Selam arkadaşlar. Şuradaki sarı sarı şey var ya. Yani o benim 3 yıllık çantam. Ve bugün 3 yıllık çantama bakıyoruz. Yani o zaman 6 yaşından kalan çantamıza bir bakalım. Şöyle bir burada yatağım var, bir de burada yatağım var. Yani buradan da böyle gözüküyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben buradan çantayı açacağım. Dur. Oğlum niye açılmıyor? Arkadaşlar durun. İçinden belki Bodrum'un anahtarı çıkabilir. Oo! Lan bu 2022'de kaybettim ve kaç gün, kaç gündür, kaç saattir, kaç ne neyse kaç gündür ya kaç aydır, kaç yıldır kaybettiğim şeydi lan bu. Tablet ama kırılmış ya. Yani bu nasıl kırılır ya? Daha dolu. İçi dolu ama sonra bakacağım. Kesin bir oyuncak gibi bir şey çıkar da bilmiyorum. Wow, Sigma. Dolu mu? Boş. Ana pilleri de varmış lan. Bu çok heyecanlıyım şu anda. Açalım bir. Ya yaşıyor bu, yaşıyor. Evet, bu da benim oyun konsolum. Arkadaşlar cihazımıza yeni batarya aldım. Bakalım çalışır mı? Cihazın içi boştu arkadaşlar. Ben o yüzden şey olsun diye bir de. Şimdi bataryayı takıyorum. Çok heyecanlıyım bakalım. Oha! Arkadaşlar şimdi şu kutuya bir bakalım mı? Ben merak ettim çünkü fazla merak ettim. 3, 2, 1. Oh, wow. Şu anda ben telefondan bakıyorum, kameradan bakıyorum. Oha! Arkadaşlar video bittikten sonra ben bunu aileme göstereceğim. Dur lan, ben buna bir batarya alalım biz. Şimdi arkadaşlar bu cihazımıza yeni batarya aldık. Ve şuraya sim kart yerleştirdim. Bakalım şimdi bir açalım. Şunu. Oha, lan. Allah çalışıyor. Baba Pro C260. Demek ki modeli C260. Bak sim takınca açıldı. Neyse arkadaşlar ben bu cihazı sonra şey yapacağım. Görüşürüz.